Sayfa 281 ve 282 videoya çevireceğiz. Burada bilinmesi gereken birkaç tane sorulmamış olan, özellikle sorulmamış olan, ÖSYM'nin sormadığı, belki de beklettiği bir de isimler var. Bu isimler de çok çok önemli. Arkadaşlarımız yerini alıyor. Güzel. Mezhepler tarihinde Şii fırkalar ve özellikleri arkadaş bu. Şii fırkalar. Şii fırkalar deyince iki grupta öncelikle Şii fırkaları işliyoruz. Hazreti Ali döneminde Şiilik, Hazreti Ali dönemi sonrası Şiilik. Şia'ya bir giriş yaptık. Şia'nın kimliğini anlattık geçen derste. Sonrasında da bir takım soru çözümlemelerine baktık. Şiiliğin temel ilkelerini söyledik. Şiilikle ilgili kavramlar açıkladık. Şiiliğin temel inanç esaslarından bahsettik. Şia'nın temel görüşünün nereye dayandığından bahsettik. Şimdi Şii fırkaları tarihi süreç içerisinde iki ana başlık altında irdeliyoruz. Hazreti Ali döneminde Şiilik var mıydı? Demek ki Hazreti Ali döneminden kastımız ne? Hazreti Ali döneminden kastımız Hazreti Ali'nin hayattayken ve vefat ettikten bir süre sonra. Hazreti Ali dönemi sonrası Şiilik dediğim zaman artık o devrin siyasi olarak tamamen sona erdiği, ideolojik olarak kaldığı, güzel. Bak, siyasi olarak tamamen varlığının sona erdiği, ideolojik olarak devam ettiği mezhepsel olarak işleniyor. Şimdi öncelikle Hazreti Ali döneminde Şiilik. Birincisi Şia-i Ula çıkmadı. Çünkü biz bunları çıkanları çıkmayanları ayırıyoruz. Şia-i Ula dediğimiz Hazreti Ali en faziletli ve meşru halife. Bak cümleye dikkat et. Şimdi Şia-i Ula bana diyor ki hangi mesele üzerinde takılı kalmış? Bir, fazilet. İki, meşru halife. Siyasi. Dini ve siyasi. Sahabe içerisinde diyor en faziletli kişi Hazreti Ebu Bekir değildir diyor. Hazreti Ali'dir diyor. Bunun bir takım gerekçelerle açıklıyor. Çünkü diyor bak bir de ileriye götürüyor. Meşru halife demekle ne demek istiyor? Siyasi olarak tanıdığım tek hilafet onun hilafetidir diyor. Diğerleri ne demek bu? Gayri meşrudur demek. Onların hilafetlerini kabul etmiyorum diyor. Şia-i Ula. Demek ki eğer bir düşünce bir kişinin en faziletli olduğunu ve meşru halife olduğunu söylüyorsa o kişinin sağlığında yapılmış olan bir takım fikri hareketlerdir. Hazreti Ali bunlara karşı mı hocam?
Şia-i Ula'ya, Mufaddıla'ya, Sabbe'ye, Galiye'ye karşı mı? Kökten karşı. Ancak bu siyasi oluşum kendi içerisinde öyle bir hale gelecek ki bak tarihi süreçte biz de şaşıracağız ne kadar sapmalar meydana geldiğini. Mufaddıla da Hazreti Ali'nin sahabeden daha faziletli olduğuna inanır. Bu fırkanın oluşumunda bir isim devreye çıkıyor. Abdullah bin Sebe. Abdullah bin Sebe aşırı Şii fırkalar içerisinde bir ata isimdir. Yani isim babasıdır. Nerede gulat bir düşünce var, aşırı bir düşünce var, sapkın bir düşünce varsa İslam tarihinde, mezhepler tarihinde kökeni bu şahsa dayanır. Şia için söyleyeceksek. Temeli bu. Abdullah bin Sebe çok etkili Mufaddıla'da. Mufaddıla Hazreti Ali'nin sahabeden daha faziletli olduğuna inanıyor. Şia-i Ula gibi. Bu fırkanın oluşumuna Abdullah bin Sebe etkili olmuştur, vesile olmuştur diye söyleniriz. Bunları bilmemiz, isimleri bilmemiz önemli burada. Çünkü Hazreti Ali dönemi Şiilikten soru gelmedi. Bir de Sabbe var. Sabbe Hazreti Ali, bak olayı biraz daha ötekileştirecek. Hazreti Ali ve birkaç sahabe efendimiz hariç, bu hariç olanlar Ebu Zer el-Gıfari, Selman-ı Farisi, Ammar bin Yasir. Sabbe diyor ki Hazreti Ali bir, birkaç tane sahabe var tanıdığım. Ebu Zer el-Gıfari, Selman-ı Farisi, Ammar bin Yasir'dir. Diğer sahabe efendilerimize septir, küfrediyorlar, sövüyorlar. Sonrasında Abdullah bin Sebe yine bunların şekillenmesinde fikir babası olan ilk üç halifenin Hazreti Ali'nin hakkı olduğunu, hilafet makamını diğer ilk üç halifenin gasp ettiğini iddia edecek ve bu fikirleri yayacaktır. Bu grup sonrasında, Sabbe grubu sonrasında Rafıza ve İmamiye olarak şekillenecek. Devam ediyor yani. Sonrasında Galiye. Galiye de müfritler yani aşırılar demek. Yine Abdullah bin Sebe'nin burada çok büyük bir etkisi var. Yürütmüş olduğu son fitne örgütü merhalesi bu noktada. Hazreti Ali'nin Tanrı olduğu fikrini ortaya atacak. Hatta şöyle bir mezhepler tarihinde bir kitapta bir bilgi okumuştum. Aşırı fırkalarla alakalı. Gökyüzünde yağmur yağmadan önce ya da yağmur yağarken şimşek çakmasını Hazreti Ali'nin sesidir diyecek kadar ileri götüren fırkalar var. Olay burada yani. Galiye dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Üstad Abdullah bin Sebe. Yine Sabbe denildiği zaman Abdullah bin Sebe, Mufaddıla dediğimiz zaman Abdullah bin Sebe. Bir kişinin aslında farklı farklı düşüncelerinin toplum nezdinde bir takım karşılık bulması demek Abdullah bin Sebe'nin fitne hareketleri bu. Gelelim Hazreti Ali dönemi Şiilikten sonra sorulmayan bu bölümden sonra kısım kısım soruldu. Zeydiye çıktı, İmamiye çıktı, İsna Aşeriye formatında çıktı.
Hazreti Ali dönemi sonrası Şiilik bak. İdeolojik olarak devam ediyor. Vefat etmiş halife. Dolayısıyla ama ideolojisini devam ettiren, ama bu ideolojiyi devam ettirirken Hazreti Ali çizgisinde değil, sapkın bir takım kişilerin görüşleri etrafında devam ettiren, aslında Abdullah bin Sebe'nin ideolojisi olarak karşımıza çıkan bu ekolde Keysaniye, Muhammed bin Hanefiye'nin İmam ve Mehdi olduğunu iddia eden ilk aşırı fırkaların ortak adıdır diyor bak. Güzel. İlk aşırı fırkaların genellikle ortak adı tarihte Keysaniye olarak bilinir. Keysaniye dediğimiz zaman bu takım fikir, ideolojik görüşlerin hilafet nazarası, hilafet düşüncesi etrafında bir takım ifratlara gittiğini göreceğiz. 281'de Abdullah bin Sebe ile alakalı bir soru var. Şia fırkalarının görüş ve düşüncelerini inceleyen bir akademisyen bu fırkanın değişik dini ve felsefi sistemlerden etkilenme sonucunda ortaya çıktığını fark etti. Evet, doğrudur. Abdullah bin Sebe özellikle Yahudi kökenli bir şahsiyet olarak tarihte bilgilerle kendisi anılmıştır. Bu durumda Şia'nın düşünce sisteminden bahsedilirken akademisyenin bu araştırmasında bilmesi gereken ilk kişi. Eğer bir akademisyen Şia fırkalarının diyorum bak, düşünce ve görüşlerini inceleyecekse ve bunun değişik dini ve felsefi akımlardan etkilendiğini söyleyecekse ilk bilmesi gereken kişi Abdullah bin Sebe'dir. Gelelim, zaten diğer kişiler, şıklardaki diğer kişiler Hurkus bin Züheyr haricilikle alakalı bir kere. Abdullah bin Amr bin As Muaviye döneminde özellikle Emeviler döneminin dış politikadaki en büyük temsilcisi. Muaviye vali, Şam valisi, Yezid Emeviler dönemindeki halife, yönetici daha doğrusu, devlet adamı. Dolayısıyla burada düşünce sisteminden siyasi demiyor bak. Hurkus bin Züheyr'den bahsetmiştim, o da sorulmadı. Abdullah bin Sebe eğer bu formatta çıkarsa böyle. Böyle çıkmazsa kıymetli arkadaşlar, Abdullah bin Sebe'nin çözümde bir bilgisi daha var. Abdullah bin Sebe Muhammed'in İsa gibi tekrar yeryüzüne döneceğini, Ali'nin Muhammed'in varisi olduğu gibi, tanımlara bak. Bak, kullandığı cümleye bak, ne diyor bak, o kendi cümlesi. İslam itikadında olmayan fikirleri Mısır'da yaymaya başladığını biliyoruz. Bak, Mısır'da yayıyor bu düşünceleri. Savunduğu fikirler ve etrafına toplandığı kişiler itikatlarıyla ilk Gulat-ı Şia merkezinde olan Sebiye'nin temellerini atan ehli fitne kişidir. Abdullah bin Sebe'den biraz bilgi verdik. Hazreti Ali dönemi sonrası Şiilikten diyecekse Keysaniye. Keysaniye Muhammed bin Hanefiye'nin İmam ve Mehdi olduğunu iddia ediyor. Artık imamlık Tam bir tık daha, bir merhale daha farklı çünkü imam devamında Mehdilik kavramı ortaya çıkıyor. İlk aşırı fırkaların ortak adı diye soracaksa cevap Keysaniye. Peki Zeydiye var. Zeydiye neydi? İmamet halkasında farklı bir görüşü var Zeydiye'nin. Dördüncü İmam Ali bin Hüseyin Zeynel Abidin'den sonra evladı Zeyd ve akabinde onun oğlu Yahya ile devam ettiklerine verilen isimdir. Hazreti Hüseyin'in, burası önemli, şehit edilmesinden sonra Emevi hilafetine ilk isyan eden gruptur bu. Ehl-i Beyt adına harekete geçen grup. ÖSYM geçtiğimiz yıllarda 2023, yani çok geçmedi. En son sorduğu sınavda ne demişti? 2022 miydi? 2022 idi galiba ya. 2023 değil. 2022 mi? Tevvabin hareketini tersinden çevirerek sordu. İlk isyan eden grup Emevi hilafetine karşı bir fikri hareket olarak Tevvabin hareketini sordu. İntikamını almak isteyenler, Hazreti Hüseyin'in şehadetinin intikamını almak isteyenlerin oluşturduğu ilk fikri ideolojik hareket Tevvabin hareketi, siyasi hareketse Zeydiye'dir arkadaşlar. Bak bunu sormadı. Burası böyle, bu kadar önemli. Ehl-i Beyt adına ayaklanan bak. Emevilere karşı, bu cümle önemli. Emevilere karşı Ehl-i Beyt adına ayaklanan ilk grup Zeydiye'dir. Sonrasında ben İmamiye'yi bileceğim. İmamiye çeşitli çeşitli şekillerde ÖSYM'nin en çok sorduğu Şii mezhepleri arasında hangisidir de hocam? İmamiye'dir arkadaşlar. ÖSYM Şii fırkalar içerisinde en çok İmamiye'yi sordu. Niye? Çünkü İmamiye resmi şu andaki İran'ın da resmi mezhebi. Ortaya çıkışından itibaren Şia çoğunluğunu Rafıza teşkil eder. İmamiye denildiğinde köken olarak Sabbe'den türeyen Rafıza akla gelir. İmamiye daha sonra İsna Aşeriye 12 imam koluyla temsil edilmeye başlanmıştır. Evet, biraz karışık burası çünkü. ÖSYM neden burayı sorduğunu daha iyi anlıyoruz. Bir kere İmamiye'nin kökeni Sabbe kolu. Sabbe'nin görüşü ne? Abdullah bin Sebe'ye dayanıyor. Düşünce ki etrafındaki düşünce sistemi bu şekilde. İmamiye bunun biraz daha yumuşatılmış hali, esnekleşmiş hali. Rafıza ve İmamiye olarak şekillendi dedim ya. Bunların şekillenmesi devam ediyor. Şekillene şekillene bir takım hale gelip en sonki halini soracaksa tabii ki de sonrası Hazreti Ali dönemi sonrası Şiilik dediğime göre şu anda İran'ın resmi mezhebi olan İmamiye Şiası, diğer adıyla ÖSYM 2018'de 12 imam koluyla İsna Aşeri'yi sordu. Bu çıktı. Bir de Gulat-ı İmamiye var hocam. Gulat-ı İmamiye'den de çıktı, çıktı, çıktı. Fakat hatta bu iki defa soruldu. Nusayrilik üç defa soruldu. İsmailiye en az iki defa soruldu. Bak ÖSYM bunları bize çeşitli şekillerle çevirip çevirip sordu. Ana başlığını sormadı. Gulat-ı İmamiye. Aşırı, gulat aşırı İmamiye gruplar. Bunları aşırı yapan, ortak çizgide toplayan ne? Hazreti Ali'nin ilahlık iddiası. Estağfurullah. Hazreti Ali'de öyle bir iddialık yok da. Hazreti Ali'yi ilahlık iddiasıyla temellendirmeye çalışan sapkın gruplar, aşırı gruplar. İsmailiye, Hasan Sabbah, Alamut Kalesi aklımıza gelecek. Haşhaşiler yani. Nusayrilik deyince çok çeşitlilik toplumlarda meydana gelen dini algı. O da sonrasında başka bir gruba evrildi. Bir de Dürzilik var. Bunların hepsini tek tek başka derslerde işleyeceğiz. Çünkü hepsinin temel mantalitesi birbirinden ortak paydaları olsa da farklılıkları tabii ki de var. Gulat-ı İmamiye'nin aşırı İmamiye grupların peki aşırı denmesinin sebebi ne? Hazreti Ali etrafındaki düşüncelerinde onu ilahlıkla iddia etmeleri ya da onu vasi ilan etmeleri, vahye dayandırmaları, ayetten birçok şeyin onun üzerinden mesajlar verildiğini, hatta ve hatta daha da ileriye giderek Allah Celle Celaluhu'nun bir beden ve cisim olarak Ali'nin üzerinden dünyaya indiğini, hulul ettiğini söyleyecek kadar aşırı dememizin, gulat dememizin sebebi bu. Peki bundan sonraki dersimiz Zeydiye. Tek tek artık bunları ele alacağız. Sonrasında Zeydiye bak, Zeydiye'nin tüm düşüncelerini, düşünce yapısını, bölgesini, isimlerini, kavramlarını, ilişkilerini, sonrasında İmamiye, görüşlerini, imamlarını, İsmailiye, itikadi düşüncesinin özetini, batınilik yani, Nusayrilik, yayılım bölgesinin kimliklerini, Dürzilik kavramlarını, sonrasında Yezidilik başka bir konudan devam edecek.